Anadolu'da önemli bir simge olan ve halk arasında Şahmeran veya Şahmaran olarak bilinir. Akıllı, iyi kalpli, yardımsever ve belden aşağısı yılan, belden yukarısı kısmı ise insan şeklindedir. Genel itibariyle Maran adıyla anılır. Dünyada var olan doğaüstü canlılar arasında ve gerçekliğine inanılan varlıkların başında gelir. Hiç yaşlanmaz, öldüğünde ise ruhu mirasçısı olarak kızına geçtiğine inanılır. Şahmeran sözcüğü Farsça şah ve maran kelimelerinin birleşmesiyle oluşturulmuş. Maran çoğul olarak yılanlar demektir. Şahmeran yılanların şahı demektir. Şah erkekler için kullanılan bir ünvansa da Şahmeran'a ilişkin tüm kayıtlarda ve efsanelerine özgü tüm betimlemelerde Şahmeran bir kadındır. Anadolu'nun bir kısmı Şahmeran'ın hala hayatta olduğuna inanıyor. Bir rivayet odur ki yaşadığı yer Mersin'in Tarsus ilçesiymiş. Başka bir rivayete göre ise Adana Ceyhan ile Misis arasındaki Yılan Kale'de yaşıyor olduğudur. Rivayetler ardı ardına sıralanıyor. Eski uygarlıklarda Şahmeran'a benzer olan mitolojik canlılar da var. Hititler zamanında İlluanka efsanesinde yılana benzeyen bir canlı olan İlluanka'nın fırtına tanrısı ile olan savaşı anlatılır. Bu savaşta İlluanka fırtına tanrısını yenmiş ve bu tanrının kalbi ile gözlerini almıştır. Fırtına tanrısı kalbini ve gözlerini geri alabilmek için yoksul insanları aracı olarak kullanmış. Sonuçta İlluanka'nın ölümüne neden olan şey yine insanların ihaneti olmuştur. Bir diğer benzeri mitolojik konu da Medusa'dır. Medusa fiziksel olarak yılanlar şahı Şahmeran'a benzer. Mitolojide Gorgonların üç kızından biri olan Medusa güçlü bir canlıdır. Büyük gözleri şimşekler gibi alev saçar. Yanık tenli başının üstünde kıvrılmış, zehirli yılanlar başlarını kaldırır, korkunç sesle ıslıklar çalarlarmış. Ses tonu vahşi hayvanların sesine benzermiş. Öfkelendiği zaman etrafına korku ve dehşet saçarmış. Onun gözlerine bakanlar orada taş kesilirlermiş. Medusa'nın başını kesebilen savaşçı Perseus'tur. Yere dökülen kanından kanatlı bir atın doğduğu ve şimşekler gibi gürleyerek gökyüzüne doğru uçtuğu anlatılır. Bu at sonradan Bellerophon'un bindiği Pegasus'tur. Perseus'un heybesine koyduğu Medusa'nın kesik başından sızan kanlar damlalar halinde sağa sola düşüyor, düşen her damla kandan korkunç, zehirli yılanlar doğuyormuş.
Bugün dünyanın hemen hemen her yerinde görülen yılanlar, Medusa'nın yere damlayan kanından doğmuş. Kesik başından damlayan kanı ile yılanların yaratılmasına neden olan Medusa, zamanla yılanlar şahı Şahmeran'ın atası veya kendisi olabileceğini düşünenler de var. Yine mitolojik dönemleri Kilikya'da bir mağarada yaşadığı söylenen yarı kadın, yarı yılan biçiminde olan efsanevi bir canlı vardır. Adı Ekhidna'dır. Şahmeran efsanesinin Anadolu kültüründe anlatılan birkaç çeşit hikayesi vardır. Tabii ki anlatımlar yer ve mekanda değişiklik gösterir ancak kilit noktası Şahmeran'ın iyi kalpli ve yardımsever olduğu, ihanet sonucu öldürüldüğüdür. Şahmeran'la tanışan ilk insanın ismi bazı kaynaklarda Belkiye olarak geçer. Bazı kaynaklarda ise farklı olarak Cansap isminde biri olduğu yönündedir. Bir anlatıma göre Şahmeran ile karşılaşan ilk kişinin ismi Camsap'tır. Camsap yoksul bir ailenin oğludur. Evinin geçimini arkadaşları ile odun toplayarak sağlar. Bir gün arkadaşları ile birlikte bir kuyu dolusu bal bulurlar. Camsap arkadaşlarının açgözlülüğü yüzünden kuyunun içindeki bal bitince kuyuya atılır. Kuyudan nasıl çıkacağını düşünürken bir akrebin toprağı delip kendisine doğru yaklaştığını görür. Akrebi öldürür. Akrebin geldiği noktadan sızıntı şeklinde gün ışığının geldiğini fark eder. Cebindeki bıçak ile ışığın geldiği deliği büyütür, genişletir. Açtığı delikten geçer. Çiçeklerle dolu ortasında havuz bulunan geniş bir bahçeye ulaşır. Havuzun çevresinde oturaklar ve bahçede yılanlar vardır. Havuzun başucunda taht üzerinde oturan yarı insan, yılan ama alımlı, güzel ve beyaz tenli kadın Camsap'a kendi diliyle seslenir. Hoş geldin insanoğlu. Benim misafirimsin. Benden ve çevrendeki yılanlardan korkma. Adım Yemliha'dır. Halkım ve beni bilen insanoğlu bana Şahmeran der. Bu taht ve bu ülke bize Cenab-ı Hakk'ın bir ihsanıdır der. Ve sonra ey insanoğlu benim ülkeme neden ve nasıl geldin diye sorar. Camsap başından geçeni bir bir anlatır. Şahmeran, insanoğlu nankördür, hilekardır. Küçük menfaatler karşısında başkasının zararlarına razı olur. İnsanoğlu bana çok zarar vermek istemiştir der. Camsap mutlu bir halde yıllarca Şahmeran'ın ülkesinde yaşar. Camsap Şahmeran'a, ey muhterem efendim, ailemi çok özledim. Ne olur beni aileme kavuşturun. Bu lütfu bana bağışlayın der. Bunun üzerine Şahmeran, Camsap ben sözümü tutup seni yurduna gönderirsem sen de bana söz verebilir misin ki ömrünün sonuna kadar hamama girmeyeceksin diye sordu. Camsap ölünceye kadar hamam yüzü görmeyeceğime ve senin yerini yurdunu kimseye söylemeyeceğime yemin ederim dedi. Şahmeran bu yemin üzerine Camsap'a biraz yolluk, altın ve değerli taşlar vererek orada duran yılanlara hitaben bunu o bal kuyusundan dışarı çıkarın dedi. Kuyudan çıkan Camsap sevinç içerisinde evine koştu, ailesine, sevdiklerine kavuştu. Ailesi büyük bir merak içerisinde Camsap'a Beş yıldır nerelerde olduğunu sordu. Camsap, yeminliyim, söylemek istemem. Benim o hain ve vicdansız arkadaşlarım nerededirler? Annesi, ticaret yapıyorlar, Allah'a şükür deyince Camsap dayanamadı. Ana, bunlardan birini çağırıver. Annesi, oğlum onlar bizim ayağımıza hiç gelir mi? Onlar zengin insanlar. Sen git onları ziyaret et dedi. Camsap yine, işin aslı öyle değil ana. Sen var git söyle onlara. Oğlum geldi, sen istiyor de. Onlar koşa koşa gelirler dedi. Gerçekten Camsap'ın annesi gidip bunlardan birisini bulunca adam telaş ve endişeye kapıldı. Diğer arkadaşlarını bulup onlarla konuşup tartıştı. Hak ve adaletten korkarak Camsap'tan af dilemeye, merhametini istemeye ve mallarının yarısını Camsap'a vermeye karar verdiler. Mallarının yarısını yanlarına alarak Camsap'ın evine geldiler. Camsap'ın elini ayağını öperek, ey kardeşimiz Camsap, bizim cahillik ve kusurumuz büyüktür. Bizim ettiğimizi sen etme, bizi sen affet. Malımızın yarısını sana getirdik. Gel barışalım diye çok yalvardılar. Camsap bunlara yine acıdı ve kabahatlerini bağışlayarak yeniden dost oldular. Aradan yedi yıl geçti. Bu zaman içerisinde Camsap verdiği söz gereği hiç hamama gitmedi. Camsap'ın yaşadığı ülkenin hükümdarı Keyhüsrev bir gün fena bir hastalığa tutulmuştu. Tüm vücudu kıpkırmızı yaralar içindeydi. Hekimler, ilaçlar fayda etmedi. Hastalık gittikçe arttı ve ağırlaştı. Hekimler bütün ümitlerini kestiler. Çaresizliği kabul ettiler. Keyhüsrev'in Şahmur isminde bir de veziri vardı. Şahmeran'ı bilen vezir büyük kitaplarını karıştırırken ilacın Şahmeran'ın etini yemek olduğunu padişaha söyledi. Keyhüsrev tellallar görevlendirdi. Şahmeran'ın yerini bilene söyleyene büyük vaatlerde bulundu. Camsap verdiği söz üzerine ses çıkarmadı. Kurnaz vezir yeniden bir hüküm çıkardı. Şahmeran'ı gören bir kimsenin belden aşağısı balık gibi beyaz pullu olur. Bu bir işarettir dedi. Bunun üzerine bütün hamamcılara halkın bedava yıkanmaları için emirler verildi ve hamam masraflarının devletin ödeyeceği bildirildi. Memurlara talimat verilerek bütün halkın hamamlara gitmesi sağlandı. Zorla da olsa Camsap da hamama götürüldüğü için sır öğrenildi. Belinden aşağısı beyaz pullu olan Camsap yaka paça doğru hükümdarın huzuruna çıkarıldı. Keyhüsrev'in tedavisi için tek çarenin Camsap'ın elinde bulunduğu anlatılarak Şahmeran'ın yerini göstermesi istendi. Camsap başka bir yol arar. Babam büyük bir hekimdir. Belki de bir çare bulur. Ben ise mektepte bir şey öğrenemedim. Sanatta da çırak çıkamadım. Ben ne ilaç bilirim ki dedi.
Vezir ona, biz senden ilaç istemiyoruz. Sen bize Şahmeran'ı bul yeter. Buna karşılık padişah sana büyük ihsanlar verecek dedi. Camsap yine anlamamış gibi kendini bir şeyden haberi yok gösterircesine, Şahmeran nasıl şeydir? Ben onu hiç görmedim dedi. Vezir, Şahmeran'ı sen görmüş olmalısın. Zira belinden aşağısı pullu senin dedi. Camsap, benim vücudum doğma büyüme böyle pulludur dedi. Camsap'ı söyletebilmek için işkenceden sonra cellata teslim ettiler. Camsap hayatını kurtarabilmek için son bir çare olarak hiç olmazsa Şahmeran'ın kuyusunu göstermeyi kabul etti. Nasıl olsa onu oradan çıkaramazlar. Ben de ölümden kurtulurum diye düşündü. Fakat hiç de öyle olmadı. Camsap kuyuyu gösterince vezir kuyunun başında sihrini kullandı. Okudu, üfledi ve nihayet Şahmeran'ın bir yılanın başında tuttuğu altın bir tepsi içinde göründü. Şahmeran etrafına bakıp Camsap'ı görünce, işte Camsap, nihayet kanıma girdin. Ben insanoğluna itimat edilmeyeceğini biliyordum. Fakat ne çare ki yine aldandım. Vezir Şahmur, Şahmeran'ı tutmak için elini uzatırken Şahmeran ona, ey melun, sen bana el sürme, yoksa hançerimle seni delik deşik ederim. Ey Camsap, sen beni kucağına al götür dedi. Camsap Şahmeran'ı kucağında götürürken ona, şahım senden Keyhüsrev'in tedavisi için derman isteyecekler dedi. Şahmeran, bu derman benim elimdir. Allah'ın dediği olur, ne yapalım? Eninde sonunda ölmeyecek miyim? Ey Camsap, sana bir öğüdüm olsun. Sen bana belki de isteyerek kötülük ettin. Fakat ben sana etmem. Bu melun belki de beni sana boğazlatacak. Sakın kabul etme. Sonra katil olursun. Bırak beni Şahmur kessin. Beni toprak çanakta kaynatıp ilk suyumu sana içirmek isteyecekler. Sakın içme. O suyu ona içir. Eğer dediklerimi aynen yaparsan kazanırsın. Ben nasıl olsa öleceğim. Sen benim dediklerimi yaparsan beni hayır dua ile anarsın dedi. Hükümdarın sarayına geldiği zaman Camsap ağlamaya başladı. Şahmur buna öfkelenmişti. Sen deli misin? Bir yılan için ağlayacak ne var diye bağırdı. Vezir Şahmeran'ı tutup kesti. Üç parçaya bölerek bir toprak çömlek içinde kaynatmak üzere ateşin üstüne koyduğu sırada hükümdarın bir yaveri gelerek onu saraya istedi. Vezir giderken Camsap'a dönerek, al bu şişeyi, içine Şahmeran'ın ikinci suyunu doldur. Ben içeceğim. Belimin ağrısına şifadır. İlk suyunu da sen iç. Her türlü hastalıktan korunur, kurtulursun dedi. Camsap Şahmeran'ın ilk suyunu şişeye koydu. İkinci suyu da kendisi içti. Birden çömlekteki parçalar dile geldiler. Biz hükümdarın hastalığına dermanız. İlk üç gün başımı yedir. Dördüncü gün hamama götür şifa bulur dediler. Koşarak gelen vezir Şahmur telaşla ikinci suyu sordu. Camsap şişeye koyduğu ilk suyu vezire uzattı. Şahmur'un karnı aldanarak içtiği suyun tesiriyle davul gibi şişti. Kendisini yere can acısıyla atan Şahmur son nefesini verip öldü.
Bu olay Keyhüsrev'e iletilince telaşa düşen hükümdar derhal Camsap'ı huzuruna çağırdı. Şahmur öldü, ilacı nasıl kullanacağımızı biliyor musun? Nasıl yapacağız diye sordu. Camsap, Efendimiz hiç merak buyurmayınız. Ben ilacın nasıl kullanılacağını iyi biliyorum. Yaralarınızı iyi edeceğim diyerek Şahmeran'ın baş tarafını hükümdara yedirdi. O anda Keyhüsrev'in vücudunda bir kaşınma başladı. İkinci ve üçüncü parçalar da tesirini gösterdi. Dördüncü gün hamama götürülen hükümdar hamam dönüşü Camsap'ı sarayına kadar getirdi. Kendisine başvezirlik mührünü verip vezir ilan etti. Şahmeran'ın ikinci suyunu içen Camsap, hikmet ve kimya ilminde büyük başarılar elde etti. Eserler verdi. Bu su ona akıl ve feraset, zeka ve hafıza vermişti. Camsap kalan ömrü boyunca meşhur ve mesut yaşadı. Videonun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğeni ve yorum yapabilir, düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.